Halakal insane allemehul beyan. Eşşemsu vel kameru bihusban. Ven necmu ve'ş-şeceru yescudan. Sayın Müftüm buyurun, bir de oradan deneyelim.
Açıyorum hocam.
Orayı bir açıverin. Hatta bir hutbe tarzı da olsun orada.
Elhamdülillah. ثم الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Muhterem Müslümanlar, bugün tarihi bir ana tanıklık ediyoruz.
Burada hoparlör olduğu için yanılırım. Dışarıları gezmek lazım.
Rabbimize hamd ediyoruz,
İstiyorsanız şöyle yapalım hocam. Burayı çekebilirim.
şükrediyoruz
Akustiği duyabilirsiniz.
ki bu ulu mabette
Şöyle bir çalışma yaptık.
ibadet etmenin önündeki engeller kalktı ve şu an mümin gönüller Cenab-ı Hakk'a olan tazimlerini, teslimiyetlerini bu ulu mabedin içinde İstanbul'un fethinin en büyük
Bir sound var.
Hoparlör nerede?
sembolü olan bu ulu mabet içinde arz etme imkanı buldu.
O aşağıya verecek.
Veriyor işte hocam. Bir denerseniz.
Ben burada.